Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta ikinci videomuz ve arkadaşlar e, şimdi ben e, videodan sonra ölmüştüm. Eve devam edecektim. E, bir şeyler topladım ama ölmüştüm arkadaşlar. Sonra ben birazcık çok fazla kastım video dışında. Bunları falan aldım böyle arkadaşlar. Sonra şimdi baştan ev yapacağız. E, öldüm. Creeper yanıma geldi, ev yapıyordum. Patladı. Evim de gitti. Şimdi başka bir yerden başladık arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, odun falan kıracağız ilk. Minecraft'ı çok seviyorum. Siz de seviyorsunuzdur büyük ihtimal. E, şuradan birazcık beyaz odun ve kahverengi odunlardan toplayabiliriz. Çok fazla kastım oyun dışında oynamadan önce. Bu arada size bir şey soracağım. Bu, bu benim hiç Minecraft'ta. Bakın benim dokunmadan kendiliğinden kırılıyor. Ne güzel. Gerçekten görüyorsunuz. Arkadaşlar. Bunu birazcık odun toplayalım. Sonra e, evimizi yapalım. Falan yapalım. Hatırladıklarımı yapacağım. Mesela fırın falan yapacağım. Madene ineceğiz. Ya ev yapacağız ya madene ineceğiz arkadaşlar. İkisi de olursa çok güzel olur. Bence ev yapalım. Değil mi arkadaşlar? Ev yapalım bence. Çok saçma olur o zaman. Yani e, ev başlamadan önce eve başlamadan önce evimi neler kaybettim onu da bilmiyorum. Çünkü e, Game Keep, Keep Inventory yaptım. Eşyalarım gitmeyecek. Ölürsem. Umarım ölmeye çalışacağım. Şimdi maden arayalım. Bunları bir çevireyim ben. Şöyle. E, şöyle şuradan çevireyim. Odunlarımızı alalım. Sonra bunu koyalım. Bunları da alalım. Biraz bunlardan çubuk da yapacağım. Ama odundan bana bir şey gerekmiyor. Çünkü demir topladığım için. Burada su varmış. Burada bir şey yok. Arkadaşlar maden bulamadım ki. Bu taraflarda bir şeyler olabilir. Ya suya düştüm. Suya düştüm. Şimdi ne yapacağım burada? Şuradan çıkabilirim. Aa, maden buldum. Maden değil de yani ben kazarım. Şöyle alta doğru. Aha şurada. Oha. Burası çok büyük delik. Benim odunum var ama birazcık taş toplayayım. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş ineceğim. Arkadaşlar meşale nasıl yapılıyordu ya? Kömürden yapılıyordu galiba. Kömür hiç toplamadım ben. Arkadaşlar. Yandık.
Girsek mi ya? Girelim. Bakalım. Bir dakika, ben bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Meşaleyi e, bulamadım. Aa, burada bunları alalım. Kömür falan. E, bunları hile aldım yani. Game Mode bir yaptım. Taş güzel. Taşları toplayalım. Yedek taşlarımız olsun. Taştan zırhım var. Ben çok fazla taş buldum. Ve topladım. E, taş diyorum ya. Demir buldum. Aa, kömür var. Kömür alalım. Kömür. Bunlar bir de level veriyorlar bize. Arkadaşlar ev yapmak çok zor olacak bence bu videoda. Yani e, zor olabilir. Kömür bulduğum kadar kömür toplayayım. Çok fazla toplamayacağım. Çok fazla aşağıları dinleyeceğim. Elmas falan bulamayacağız. Ya bulabilir miyim bilmiyorum. Orada spawn point çekeceğim ben. Hileli mod olarak kullanıyorum. Survive e, zorlandığımız yerlerde modları arkadaşlar değiştireceğim. Yani çok zorlanırsak değiştireceğim. Yani dakika bir diye değiştirmeyeceğim öyle. Mesela şu an kömür kaç tane kömürümüz oldu? Bizim. E, şuradan bakacağız. on yedi tane kömürümüz oldu. Bir dakika, ben taş toplayayım. E, sekiz tane taş toplayayım. E, sonra şey yapacağım. Ev yapacağım. Sonra içine ocak falan koyacağım. Ama böyle gidersem ben... Aha, demir mi bu? Ana! Ha, demir sandım. Arkadaşlar. Demir değilmiş, taşmış. Şimdi yukarı çıkmam gerekiyor. Ee, şunu kıralım. Arkadaşlar. Bu ne ya? Çıkacağım şimdi. Şurayı kırarız. Sonra şu üstümüzü kırarız ve çıkarız buradan rahatlıkla. Bunu kıralım. Sonra bunu kıralım. Arkadaşlar ev yapacaktık. Yaptığımız işlere bakın. Madenden çıkmaya çalışıyoruz şu an. Ee, şöyle bence üstümüze kadar açalım. Buraya kadar uzanabiliyoruz. Bu arada meşale gerekiyor. Aynen meşale gerekiyor. Çünkü çok kötü kapandı. Meşale mi var diye olmuyor. Meşale var. Meşaleyi ben şuraya koyayım. Ama yine olmayacak herhalde. Ama meşaleyi kıralım. Şimdi üstümüzü de kıralım. Aa, bunu kıralım. Hey, gün ışığı geliyor. <coughs> Demirci. Bu arada ben acıkmışım. Ama bakamayabilirim kendimi, ölebilirim. Acıkmışım ben, ne bulacağım bilmiyorum ki. Bakalım etrafımıza. Ev yapacağız bu videoda işte. Ev alanı bulmamız gerekiyor acil. Mesela burası olsun. Aynen burası olsun. Şöyle. Hemen evin, evin temelini atalım. Tak, tak, tak. Tak. Evet arkadaşlar, bir yere gidip geldim. Şu an kaç tane koydum? Neyse artık şey yapmayacağım. Gün batıyor zaten. Hızlı olmamız gerekiyor. Buraya iki tane daha koyalım. Sonra dönüş yaparız. Bir tane daha koyalım. Buradan dönelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunu şimdi eşitlemem gerekiyor. Minecraft'ta küçük bir ev yapacağız arkadaşlar işte. <clears throat> Böyle anlatayım. İlk temeli oldu gördüğünüz gibi. Yanlış yere koydum. Kır kır kır. Bir dakika, baltayla kırılıyor. Çok fazla bunlardan toplamışım. İyi oldu. Geçen bölümde biliyorsunuz ki çatıyı kapatamamıştım. Şimdi ışık kaynağımız var artık. Meşalemiz var. Yani <clears throat> çatıyı kapatınca içerisi karanlık olmayacak. Dört bir yana, dört bir köşesine koyarız meşaleleri. Dört tane meşale koyarız eve. Koyalım. Burası bitmiş. Son katmanı yapacağım. Kaçıncı katmanı yapıyoruz biz şu an? Üç galiba. Saymadım. Ha, bitti. Bunlar da bitti. Bunları koyalım. Oraya yanlış koyduk. Ondan sonra şey yaparız. Ama çatıya yetecekmiş de o gerekiyor bize. Çatıya yeter inşallah. Yetmezse çok kötü olacak. Arkadaşlar örümcek sesi geliyor. Altımda örümcek var. Nerede o? Oğlum evin içine düştüm onun yüzünden ya. Bütün... Lan! Gelme bak. Çocuk. Öldürürüm işte arkadaşlar. Son anda kaçtık. Şöyle. Bir dakika, bunun üstüne çıkmam gerekiyor. Sonra böyle yapayım ki düşmeyeyim bir yere. Büyük ihtimal odun yetmeyecek. Tamam, aşağı inelim. Şuraya bir meşale koyalım. Yok. <laughs> Şey almışım. Şuraya. Şuraya. Bu ne ya? Bu şey yapmışım.
Havada uçtu biraz önce. Ee, şuraya koyacağız meşalemizi. Gün ışığı girmezse bunlardan yararlanacağız. Akşamleyin. Ay, neden buraya gelmiyor? Böyle sıkıntı mı var? Aa, burada örümcek ağ var. O yüzden. Çatımızı kapatabiliriz inşallah. Kapanmıyor. O taraflar. Arkadaşlar olmuyor ya. Yanlışlıkla bunu da kazmayla kırıyorum. Yanımda örümcekler var. Ya ağ bırakmış ya. Tamam, ağacı kırabiliyoruz. Şu köşe, o zaman meşaleyi alalım. Şu köşeye koyalım. Aynen. Şuraya da bir tane odun koyalım. O taraflar boş kalsın. Şöyle buraya koyamıyoruz. Buraya koyalım. Köşeleri şekilli olsun. Şöyle buraya koyamıyoruz. Yalnız evimiz çok kısa oldu arkadaşlar. İlk bölümde zıplayamayacağız yani evimizin içinde. Sadece bir tane odunum kaldı. Kafamı kapatamam. O yüzden benim şu an bir şey yapamayacağım yani bir şey yapamayacağım gibi gözüküyor bu bölümde ev olarak. Ben spawn point çekeyim. Sonra geri döneyim. Evet arkadaşlar, spawn point çek. Bir yukarı çıkmam gerekiyor benim. Şimdi bunları kıralım ya. Kalsın onlar orada. Kır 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 kır. Tamam. Şimdi burayı kapatacağız. Sonra kapı yapacağız. Evet. Burayı neyle kapatacağız? Yetmediği için taşla kapatacağız. Burada zombiler var. Dışarıda. Bunları ölmememiz gerekiyor. Ay, yanlış yere koydum. Boşuna gitmesin taşlarımız. Zaten yetmeyecek gibi gözüküyor. İnşallah yeter. Aynen yeter. Yeter yeter. Bunu kırarız. Kırarım hatta. Bitti. Son on bir taş var. Yok. Taş değilmiş bu. Koydum. Evet, evimiz bitti. Şimdi evimize kapı falan yapacağız. Şu zombileri öldüreyim ben. Bir o zaman birazcık bir şeyler bulup geliyorum yani. Durduracağım videoyu yine. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir şeyler bulup çok fazla uğraştım ve iki gece geçti arkadaşlar üstünden. Çok uğraştım. Ee, az kalsın bir kere ölüyordum hatta. Sonra yemekler falan yedim. Ee, ama şu an yemeğim yok gördüğünüz gibi. Hiçbir şeyim yok. Yemek olarak. Videoyu burada bitireceğiz. Sabah olunca. Sandığımda hiçbir şey yok. Yemeğim yok. Aç kaldık işte. Şimdi Minecraft'ta. Hayır. Hayır. Hayır, ölmeyeyim. Ölmeyeyim arkadaşlar. Değil mi? Gel galiba. Öldürdüm. Aa, yay geldi. Yay. Yes, yayım oldu. Ama bunun yayı çok şey. Bak, bir tane yayım var benim artık. Arkadaşlar. Buraya da kamp ateşi hileyle koydum. Arkadaşlar. Yani böyle bir ev yaptım. Bakın böyle. E, bu evi çiftlik gibi yapmamı istiyorsanız bu videoya e, yüz like gelirse çiftlik gibi yapacağım bu videoyu. E, bu oyunu. Yani mesela şu tarafına çitler koyacağım. Sonra e, içine hayvanlar, yumurtalardan alıp hayvan koyacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir evim oldu. Bu arada ateş değdim değmeyeyim. Değince ölüyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha çok Minecraft videoları istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.